Bugün 8 yıldır kanalın kurulduğu günden beri hiç yapmadığım bir içerikle çıkıyor. Tabii bu benim için de ilginç bir deneyim oldu.
10 dakika geç mi? Bir dakika. Karar verin. Ya izleyelim. Ne zaman başlıyor? Dur bakayım.
Kriterlerin ne anlama geldiğini öğrenin ki öyle izleyin. Ve sen yayıncı arkadaşım bunu izliyorsan heyecanlanmalısın. <laughs> 1. Fotojeniklik. Yayıncıların kamera karşısında nasıl durduklarını, nasıl hareket ettiklerini, efendime söyleyeyim ne kadar özgüvenli olduklarını.
Ya full izleyek ya. İzleyelim oğlum. Niye? Ben sandım ki 10. dakikaya kadar konuyla alakalı bir şey yok sandım o yüzden.
Aslında kısaca kamerayla olan ilişkisini baz alıyoruz. 2. Ses. Ses önemli abi. Ses yakışıklı olacak. Yakışıklı olmasa da tırmalamayacak en azından. Konuşunca kendini dinleten, merak ettiren, ilgi uyandıran, karşındaki sen konuşurken içinden ne diyor lan bu demeyecek. İşte bu kriter o kriter. 3. Hitabet. Ses önemli dedik ya. Heh, onun nasıl kullanıldığı da önemli işte. 4. Diksiyon. Aklınızda dalga
Bu bende yok son bir sene iki senedir. <laughs> Bu bende yok kankalar zaten.
geçmelerek bunu açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum.
Hitabetimi diyorsun.
Ben o diksiyonu düşürdüm.
5. Beden dili.
Aa, en sevdiğim.
Beden dili. Nasıl da anlatamadım. <laughs> Neyse, az önce saydığım 4 maddeyi bir arada tutan çimentodur. 6. Duygusal zeka. Uzun uzun zeka tanımı yapmaya gerek yok. Ama biliyorsunuz ki duygusal zeka diye bir şey de var. 7. Gözlem gücü. Daha çok çevrenizde olan bitenlerin hemen farkına varmakla alakalı bir olay. Yani farkında olup gerektiğinde onları kullanmak <coughs> deyimi daha doğru olur sanki. 8. Adaptasyon.
Gitti.
Duygusal zeka artı gözlem gücü eşittir adaptasyon. Uf, çok seksi anlattım ya. 9. Kültür seviyesi. Aslında bunu da anlatmaya gerek yok. O yüzden geçiyorum. Son olarak da en civcivli kriter. Kabiliyet. Her şey göreceli hale geldi günümüzde biliyorsunuz. Kuantum ruhsal dinginlik eğitimleri falan var. Öyle bir çağdayız. Oyuncu olabilirsiniz. Futbolcu, şarkıcı veya hangi mesleği yapıyorsanız. Ama Charlie Chaplin, Mozart bir tanedir. Yetenek varsa vardır, yoksa yoktur. Şey gibi oldu lan bu. Meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele edecek mesele kalmaz. <laughs> Ya bazı kabiliyetleriniz yoksa da oyuncu olabilirsiniz tabii. Ama ekstra olarak başka bir şeyde kabiliyetiniz varsa o çok çilek olur. Örnek daha iyi paralı projelerde yer alır. Daha iyi para kazanırsınız. He diyorsanız bizden oyuncu olmaz abi. Ben size mesela hemen kabiliyetinizi, yeteneğinizi kullanarak para kazanabileceğiniz bir platform söyleyebilirim. Huzurlarınızda Binomo. Binomo para kazanmanı ve hızlı Canlar, işte karşınızda seçtiğimiz adaylar. Evet, bu adayları filmler filmler olarak biz belirledik. 10 tane aday seçtik. Ama ankete siz de adayınızı yazabilirsiniz diye diğer diye bir yerde koyduk. Siz de sayısız yayıncı eklediniz. Onlar da listelere girmiş olabilirler. Yani bizim koyduğumuz 10 tane yayıncı değil sadece. Çok yayıncı olduğundan her kategoride top 5'i açıklayacağım. O zaman hiç bekletmiyoruz, hemen başlayalım arkadaşlar.
<clears throat> Hadi bakalım.
Fotojeniklik. Şimdi belli yüzdeler vereceğim. Aldıkları yüzdeleri söyleyeceğim. Bu yüzden bu yüzdeler bazen çok az gelebilir. Ama şöyle hayal edin. Sayısız yayıncı eklendi. Sayısız insana oy verildi. Ve sayısız insan oy verdi. Yani binlerce insan, 300 küsür bin kişiden bahsediyoruz. Fotojeniklikte 5. sırada kendine müzisyen var. %3 oy almış abi.
Ya müzisyen.
Yani bence aslında yakışıklı çocuk ya Kemal. 4 numarada Mia Fitz var. 3 numarada Kütahya'nın bağrından kopmuş Anadolu'nun esas kadını Pqueen. <laughs> İkinci sırada 3-4 oy oldu herhalde, biliyorum kendimi.
Pelin'im.
Daha da tanışmıyoruz ama gördüm, 3-4 ay önce gördüm ama bayağı da biliniyormuş herhalde. Anna Deniz var, ben de şaşırdım. Aa bu kim falan oldum hatta. Hani kusura bakmasın kendisi de. %7 oy almış. Helal olsun. Birinci sizi çok şaşırtacak. Ve birinci sırada %68 oyla Serhat Akın. <laughs> Birinci sırada %68 oy almış Elraenn. Evet.
Helal olsun lan. Helal olsun. <laughs> İyi bir gazı.
Şaşırdık mı?
<laughs> Ayakla estağfurullah.
<laughs>
Ama fotojenik adam. Kiloya da dikkat edelim ama kanka.
<laughs> Aynen kanka.
<laughs>
O bizde değişiyor. Artı 25, eksi 25 <laughs> değişiyor.
Fotoğraf eşit olsun abi. Benden hemen her yerim
Kral sıkıntı ne biliyor musun? Ben kilo verir de bir de vücut falan yaparsam bu piyasa çok... <laughs> Yani yazık olur, anladın mı? Yani bütün mütevaziliğimle söylüyorum. Yazık olur. <laughs> Böyle iyi, tontik, hafif göbek. Geçti bizden artık.
zayıf göbeğim var. Niye? Bilmiyorum. Ses. Evet, ses önemli dedik biliyorum. <clears throat> Şimdi hemen 5. sıradan giriyorum. 5. sırada %3 oy almış. Mis gibi. Efe Uygaç.
Efe Uygaç'ın sesi.
Ya
Düşüneyim bakayım.
Hiç hatırlamıyorum bak öyle deyince birden gelmedi.
Efe Uygaç'ın sesi aslında kötü değil ha. Yani kötü değil zaten de. Dur bakayım. Efe Uygaç yazayım. Ulan gittim adamın en şeyini açtım ya.
Müziğe geçti. Biz bu varsayım oyunumuzu ne yaptık? Bu bölüm Doritos bizlerle birlikte oldu.
Biraz boğuk çıkıyor. Belki mikrofondandır o ama.
senin bir de şarkıların var. Bu noktaya nasıl geldin? %3 nasıl alabildin? Ama ilk 5'e girmişsin kanka. Yani ilk 5'tesin seste. Bu da bence <laughs> bir şeydir.
Seviliyor.
Evet, tok sesi var aslında.
Dördüncü sırada çok şaşırdım mesela kendim adına. Pqueen'in ne işi var dördüncü sırada? Hani insanlar birazcık abi Pqueen'e oy verelim noktasına gelmiş olabilir. Üçüncü sırada Çağrı Ergün var. Çağrı'nın sesini o kadar bilmem. Bir bildiğiniz var diye düşünüyorum. Herhalde vardır, bilmiyorum. İkinci sırada da bence birinci sırayla ikinci sırada kapışır da. İkinci sırada kendine müzisyen var abi. %21 oy almış.
İyi olmuş.
Helal olsun.
İyi olmuş.
Ama birinci sırada da herhalde kitlesi çok diye mi bilmiyorum.
<laughs>
Üçüncü kategorideyiz.
<laughs>
Kanka öyle yorum yapmayacaksın ama diyeceksin ki hani sesi bence o kadar iyi değil ama hani şöyle şöyle demen gerekebilir. Ben bilmiyorum bak, ben kendimi seçtim ya ama.
Birinci o çıkıyor. %62 ile elraenn çıkmış, evet.
Helal olsun.
Ama düşürdük.
Bravo.
Oyunu düşürdük.
Bravo.
Biz kaybetmedik.
Oyunu düşürdük diyor.
Onun oyu düşsün.
<laughs>
Bir sonraki seçimde. Üçüncü kategorideyiz. Hitabet. Hitabet önemli. Hitabette 5. sıradan giriyorum. %3 oy almış. Viticin. Evet abi. Dördüncü sırada kendine müzisyen var. Kendine müzisyen de 6 oy almış. Kendine müzisyenin yayınlardaki hitabetini biliyorsunuz. Bunu bilenler bilir, izleyenler. Üçüncü sırada Çağrı Ergün var. Çağrı'nın yayınlarını Allah belamı versin hiç izlemiyordum. Bakacağım ama yani bu listelerde böyle top 5'ten giriyorsa demek ki herkesin bir bildiği var diye düşünüyorum.
Çağrı güzel yayın yapıyor ama.
Ve ikinci sırada işte başardınız. İşte beni izleyenlerin demokrasi anlayışı mı denir bilmiyorum artık. Ama hak edeni ikinci, hak edeni birinci yeri geldiği zaman. Bazen de saçmaladığınız oluyor. Olur, olur, hepimiz saçmalıyoruz hayatımızda. Neyse, ikinci sırada %33 oyla Elraenn var.
Olsun lan, helal olsun.
A lan!
<laughs> Oğlum o da mı ikinci
<laughs> Bir de ne çekiyor ya.
<laughs>
Ayıp ya.
düşünce ben mutlu oldum. Hiç düşmeyecekmiş gibiydi ama %60'larda da çok korkutucuydu yani.
<laughs>
Dedim böyle mi gidecek acaba hep? Çünkü bu listeyi bana ekip hazırlayıp verdi. Ben de şu anda ilk defa reaksiyonu gerçek verebileyim diye ilk defa okuyorum. Abi birinci sırada da hitabet denildiği zaman o akla gelir. Hitabette bir numaradır. Ya bazı siyasilerin ondan ders aldığı konusunda fikirler kulağıma şey oluyor. Ne uzattın? 41 ile Pqueen abi. Birinci sırada helal olsun. Devam. Dördüncü sıra diksiyon. Abi beşinci sırada diksiyonda Efe Uygaç varsa bu bir sorgulanmalı. <laughs>
Yo, Efe'nin diksiyonu iyidir.
Beşinci sırada abi %3 ile girmiş. Dördüncü sırada Mia Fitz var. O da %4 ile girmiş. Mia Fitz'i nasıl konuşuyor hiç ses bende yok şu an. Diksiyon hiç bende yok şu an Mia Fitz'in. Ama bildiğiniz vardır diye düşünüyorum. Üçüncü sırada %8 oy almış.
<laughs> Sıçmışız burada. Niye öyle olmuş ya? Ya sıçarım amına koyayım ben. Son bir senedir konuşamıyor olabilirim ama ne yapayım yani hani diksiyon dersi mi alayım bu yaştan sonra ya?
Çok, çok konuşmaktan o.
Ya artık ağız kalmadı, çene kalmadı ya.
Evet.
Elraenn
Bu arada hitabet falan hepsi okey de şuna üzüldüm. Bunu değerlendireceğim. Madem böyle bir yorum gelmiş bunu değerlendireceğim.
üçüncüsün abi %8 Şu an birinciyi görünce ben buradan gördüm.
Evet.
Birinciyi görünce hak verdim. İkinci sırada Pqueen var abi 11 ile. Bu Pqueen'in takipçileri benim anladığım kadarıyla birazcık her kategoride sollayalım. <laughs> 4 dalda Oscar aldıralım falan o noktada galiba. %11 ile ikinci olmuş ve birinci sırada bence hak etmiştir. Diksiyonda ben ondan daha iyisini bilmiyorum Türkiye'de. Yani en azından tanıdıklarım arasında. Benim tanıdıklarımda top 3'ün birincisi. Haruncan %29'la birinci abi diksiyonda.
Ha.
Haruncan'ın birinci olduğu listede biz üçüncülükte gurur duyarız.
Yani.
<laughs> Gurur duyarız yani.
Bence diğer yayıncılar da buna hak verecektir. Haruncan'ın <laughs> birinci olmasında. Beden dilindeyiz. Evet. Beden dilinde 5. sırada %4 ile Mia
Beden dilinde oyum Kemal'e.
Fitz var. Yayınlarda demek ki bizim saydığımız kategorideki kriterleri karşılıyor. Çağrı Ergün %7 oyla 4.
Çağrı bence çok beden dili kullanan bir adam değil. Mesela ben beden dili kullanırım böyle hep böyle. Gerçek hayatımda da öyleyim yani çocukluktan beri. Ama Çağrı böyle biraz daha bilmiyorum bak %100 yayını izlemediğim için yanlışsam düzeltin. Çağrı biraz daha hani tek ton bir adam, hani mimikleriyle, gülüşüyle işte değil mi? Hani biraz öyle geliyor bana. Mia Fitz beden dilini tam hatırlamıyorum ama.
Çağrı ne yapıyorsun yayında abi? Yayınlarda ne yapıyorsun da bu kadar acaba top 5'te bir oradasın bir oradasın. <laughs> Elraenn gibi olacaksın. Ya birinci olacaksın ya da %15 alıp beden dilinde üçüncü olacaksın. Ben bunu şu kategoride, yani beden dili kategorisinde %24 oy almış. Hak etti abi. İkinciliği hak etmiştir. Hatta birinciliği zorlamalıdır. Kendine müzisyen.
Aynen.
Kendine müzisyen <laughs> yayınlarda izleyenler bilirler. Bir beden dili söz konusu. Ve birincimiz %46 ile beden dilinde Evan Moss var. Yok öyle bir şey yok. Bu şakayı yapma ama
<laughs> Ne oluyor lan?
yapayım bu şakayı. <laughs> Pqueen.
<laughs>
Çok yeşil, çok hareketli yayınlarda galiba ondan. Yani benim izlediğim kadarıyla en azından. 6 duygusal zeka. 5. sırada Anna Deniz var %5. Anna Deniz'i ilk defa mı top 5'te görüyoruz, hatırlayamadım. Hani yanlışsam düzeltin. 4. sırada duygusal zeka denildiği zaman Vitic'in olmazsa bir eksiklik bir <laughs> %6 almış abi Vitic'in. Sen abi 3'e baltayı vurdun, çıkmıyorsun oradan gibi oldu. Elraenn %11. Duygusal zekada %11 ile 3. sırada abi. 2. sırada da Mia Fitz var %14. 1. sırada da yine Pqueen var abi %25. Ne yaptın? Kızım oğlum kitlen al git lan buradan. <laughs>
<laughs>
Şaka bir yana abi. Pqueen %25'te duygusal zekada da birinci. Gözlem gücü. Evet bak çok önemli bir şeydir. Kriterdir. Gerçekten. 5. sırada %2 oyla Levo. Levo'yu 5. sıraya koymuşlar gözlem gücünde. İlginç. Değişik. Pqueen geçmiş olsun kanka. %5 ile 4. sıra. Çağrı Ergün %9. Çağrı seviyor. Oraları seviyor Çağrı. Hani Fenerbahçe gibi. Son 9 yılın Fenerbahçe'si.
Gözlem gücünü alırım baba. Kusura bakmasın kimse yani o kadar O anılar, o yaşanmışlıklar boşuna değil, o öğütler, o motivasyonlar. Hayırdır amına koyayım.
2, 3. Bazen 4. Hani <laughs> böyle deyince de yanlış anlaşılacağız ya. Evet, Galatasaraylıyım. Neyse. İkinci sırada %12 ile Efe Uygaç var. Efe ilk defa 2 gördük.